Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'dayız tekrardan yine. Kaçıncı bölüm oldu artık bilmiyorum. Zaten kaçıncı bölüm olduğunda hangi videoda söyledim onu da bilmiyorum. Şimdi size ufak bir değişikliklerden bahsedeyim. Şöyle bir ekim makinesi aldım. Bizim o sarı ekim makinesi bırakıp bunu aldım. Bunların şey özelliği varmış. Onu sonradan fark ettim. Yani önceki videolarda fark etmemişim. Şöyle bakarken bir baktım abi bunlar da sürme ve sabanlama gerektirmeksizinmiş. Ve bu şurada görmüş olduğunuz eleman gübreleme yapmazken bu gübreleme yapıyormuş. Ben bunu o zaman neden almadığımı anlayamadım falan filan böyle bunu almıştım. Dedim ben neden bunu almışım falan filan. Gittim bunu 166 bine sattım. Bunu aldım. Ama şöyle bir olay varmış. Bunda ben bunu başta şeyden dolayı almamışım. Manevra kabiliyetinden dolayı. Maksimum bu kadar dönüyor. Manevra kabiliyeti neredeyse yok. <laughs> Ondan dolayı öyle bir şekilde kaldı. Biyogaz tesisi gelirlerini şuradan göstereyim size. En son bayağı bir ürün sattım. Şurada balları satmıştım galiba. Şurada da kıyafetler sattım. Biyogaz tesisinden de şu kadar miktar geldi. Hasat geliri nereden geldi? Galiba ballardan geldi hasat. Ha, ballar burada galiba. Biyogaz tesisi geliri, evet, nerede kalmıştık? Şurada bir 120 bin dolar var şurada. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size, Ocak, Şubat ve Nisan'da tam olarak çalışmadı. Bazı durduğu yerler oldu. Sonradan ben silajı koydum, silaj bitti yerler falan oldu. Tam ama kapasiteli çalıştığı tek ay Şubat günüydü. Şubat ayıydı, 120,5 bin dolar gelir getirdi ama silajı içiyor abi, emiyor yani hemen hemen, hemen hemen değil hatta yani aynen hemen hemen bir yok lan, hemen hemen değil bu. Bakın bir dakika, şuradaki fiyatları sadece 2 dorse götürdüm yani 250 bin desek 500 bin silajdan gelen fiyat bunlar. Öyle bir olay da var ama yani emeği çok abi. Çok fazla emek çekiyorsun. Öyle bir sıkıntısı oluyor. Şimdi gelelim bu videonun konusuna abi. Artık şu traktörleri, araçları falan birkaç beygir düşük kullanmaktan yoruldum. Ondan dolayı artık çok para gidecek biliyorum ama buradan araç atölyesine koyacağım. Nesne bir yüklensin abi. Şu ne bu arada? Biyometan. Metan traktörleri dediği. Bundan var çünkü bizim biyogaz tesisinde de ne olduğunu merak ettim. Şimdi bir dakika, yeterli para yok diyor. Şuradan bir yeterli para çekelim hemen. 45 bindi galiba. Şuradan hemen aletler. Bunu şimdi şuraya kamyon mamyon falan bir şeyler yanaştırırız abi. O yüzden şöyle çatlaya koyayım. Ondan sonra gel peyzaja, boyamadan al asfaltı. Şöyle Şurayla birleştirelim asfalt kısmını. Hatta şurada da şöyle, şurası da komple asfalt olsun. Daha mantıklı, daha iyi olur. Hatta şurayı da şöyle komple asfalt yapabilirim ama yeter. Yık ne alakalı? Allah Allah, orada öyle bir buton olduğunu ilk defa görüyorum bu arada. Neyse. Şimdi götürelim, şu ilk JCB ile beraber başlayayım. Ya Ekim mevsimine gelmiştim. Mayıs'ta artık şu tekrardan silaj ekecektim. Abo 19.000. Para yok ki. Aynen, para yok. En azından şimdilik sadece kullanacağım araçları buradan tamir edeyim. Çok felaket tamir masrafı gidiyor. <laughs> Acayip gidiyor. Beklemiyordum. 19.000 vay be. Ama belli noktada da gerekiyor ya. Hani çünkü en ufak bir ağırlıkta hani kendisine top speed'e çıkıyor ama en ufak ağırlıkta çöküyor. Direkt çöküyor traktör, araç. Tamam, bu burada kalsın abi. Şimdi gelelim buna. Bu kim bilir ne kadar isteyecek. Hatta şöyle gidelim, buna da dönüşte buğday muğday yükleriz belki. Şunu da kapat. Bu traktör de artık rahat rahat bir nefes alır ya. Bu da gidemiyor bak, çıkamıyor mesela. Görüyorsun şu an normalde hasar minimum maksimum olmasa minimum olsa şimdiye şık bayağıdır 53 ile gidiyorduk ama yol boyu çıkamadı bile. Onar 4000, bak bunlar daha ucuz. Biz en pahalı onarma işlemini başta yaptık gibi. Başta en pahalısını yaptık gibi geliyor. Buraya niye böyle bir şey koyarsın ki abi madem almıyoruz. Yani saçma. Buğday doldur bunu. Tamam. Zetor'a çok gerek yok gibi. Ay bu da çok pis para yiyecek. Bu çok pis para yiyecek abi. Bayağı para yiyecek. 10.000 yetmez bile buna belki. Belki değil, yetmez. JCB yarısındaydı galiba. 30 40 30 bin mi 40 bin mi ne isteyecek buna çok yüksek ihtimalle. Falan tam ekonomiyi toparladık derken var ya, sağlam. 35 bin. Borçlar gerçek ama bayağı borç ödemişim. Gerçi çok bayağı zamandır biriktirdiğim malları da sattım. 120 ton bal sattım abi. Marulları, çilekleri, domatesleri falan elden çıkardım. Onları da yaptım yani. En azından şimdilik sadece araçları yapayım. Ekim makineleri falan işin içine girerse çünkü çıkamayız. Burada <laughs> hala silaj doluyor abi. Silaj hala çok var bu arada. Dediğim gibi yani 2 ton, 2 milyon ton erimez. 2 milyon ton erimez daha. 3 tane kayışa çıkar dedim zaten. 3 kayışla beraber çatır çutur hallediyor bakalım.
Vay be, New Holland bizim emektar. İlk defa bu arada tamir edeceğim New Holland'ı. Hatta şey demiştim. Hani videoya girmeden önce bu konseptten önce tamir mi etsem falan demiştim. Çünkü bunu da artık efektif olarak kullanmak istiyorum. Artık belli bir süre sonra bu traktörleri kullanmamaya başladım kendim. Çünkü gitmiyor abi, çok ağır gidiyor. Ondan dolayı bir tık sıkıntı. Boyamam ama. Onu söyleyeyim, boyamam. Boyama çünkü onarımdan iki katı daha fazla para istiyor genel olarak. Çok çok fazla para istiyor. Onu söyleyeyim abi. Bunu da onardık 18.855'e. Bu 3 traktördü zaten en çok para yiyecek. Geri kalan bir de John Deere var bizim. John Deere ama yapar mıyım bilmiyorum. John Deere yapmayabilirim. <laughs> Dur lan, bunu nereye gidiyoruz? Ha bir de şunu şey yapalım bu videoda. Bunun sözünü önceki videolarda vermiştik. Bunu size şöyle bir güzel modifiye edelim. En sonunda bütün traktörleri kenara dizerim. Orada da videoyu bitiririz. Artık bir 10 dakikada duran bir videomuz olsun. Şimdi bunun durumu da bir tık sıkıntılı ama 1136'ya hemencecik halledebiliyoruz. Şimdi gelelim buna abi. Ön tarafımız bizim neydi? Ön ağırlıkta duruyordu. Bunda 120 kilo takabiliyoruz. 240, 360, 480, 600 kilo. Ve 3 sayı, tabii ki de 3 sayı takacağım. Şimdi motor kurulumunda şöyle bir olay var abi. N135 aktifde bak, kabine dikkatli bakın, tamam mı? Şöyle yapayım hatta. Bu şekilde oluyor. Versus'ta da bu şekilde oluyor. Yani birinde daha böyle ilkelken birinde daha böyle her şeyi monitörden yapma eğilimine başvurmuş oluyor. Bu monitörün bir tık daha şeyi, bu aktifin bir tık daha üstü. Bu monitörün 2 tık falan, bu aktifin 2-3 tık falan. Burada bayağı bir gidiyor. Ben burada yani şey yapmak istiyorum. Bu ikisi arasında bir fark var mesela. Direktle versus. Yok. Yani ben burada aktif yapmak istiyorum. Bir tık daha şöyle konsol dursun istiyorum. Şu dursun istiyorum yani. Ama bir şey diyeceğim lan. Para yetmeyecek, dur. Tamamdır, bu şekilde. Hatta motor kurulumunu hiç ellemeye de biliriz. Yani aslında motor kurulumunu hiç ellemesek 145 beygir iyidir ya bence. Çok elleyesim gelmedi şimdi. Tekerlekler Trelleborg gayet yakışıyor bence. Tekerlek kurulumu, tekerlek ağırlığı çok koymayacağım abi. Bak işte çatı kurulumu. Skyview var. Standart var. Oradaki değişim var lan. Oyunda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çok böyle enteresan geldi bana. Tabii ki de bunda kalacak. Ondan sonra ters sürüş var. Ters sürüş eklediğim zaman şuraya bir tane direksiyon ekleniyor. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şimdi burada sağ tarafı kapı atabiliyoruz. İkinci kapı ve manzara penceresi. Hani hem burada kapı durmasın, sadece pencere olsun, hem de kapı olsun istiyoruz. Pencere dursun isteyeceğim ben.
Şimdi iç mekan kurulumu, bak buna hiç bakmamıştım. Şöyle siyah bir iç mekan kurulumu yapabiliyoruz. Bir de beyaz iç mekan kurulumu yapabiliyoruz. Siyah bence daha tatlı durur. Dışarıyla da uyumlu olur. Ön yükleyici ekleyici de quick mi olsun? Hover olsun abi. Hover. Ana renkle jant rengini de çok ellemeyeceğim abi. Bu şekilde 21.800'de de buradan çıkalım. Bu şekilde kabine şöyle bakmak istiyorum abi. Siyah bir kabin oldu daha çok. Şimdi bak çatı burada bu şekilde gözüküyor ama sürüş yönünü değiştir bak. Sol shift B. Direksiyonu atıyoruz, onu kaldırıyoruz. Buradan bu şekilde artık direksiyonumuz bu. Gaza basınca artık bak W'ye basıyorum ileri gidiyor. S'ye basıyorum fren yapıp geri gidiyor. Sol yapıyorum bu şekilde. Sağ yapıyorum bu şekilde. <laughs> Acayip tatlı ya. Bu tabi daha çok arka taraftan iş yapanlar için gayet güzel olmuş. 19'da bir eklenti yoktu. Yani bu ne için abi? Bunu arkaya palet falan taşımak için bir şey taktığın zaman veya odunculukta odun kökleri keserken işine yarıyor. Tabi bunu alamıyorsun. Orası da ayrı bir şey var. Bu arada quick'miş lan bizim, ben hover aldım da ben. Şimdi tekrardan shift B yapalım. Adam tabi yok oluyor orada be. Onun animasyonunu koymadıkları için. Bu şekilde sunroof da bu şekilde gözüküyor. Baya, baya güzel ya. Acayip tatlı olmuş. Kornada bir değişiklik yok. Onun haricinde bu şekilde tatlı bir traktör abi. Bu traktörü de efektif bir şekilde kullanırız artık diye tahmin ediyorum. Şimdi ben şunları dizeyim ve videoyu orada bitiririm. Evet, son hali bu şekilde abi. Bizim bütün traktörleri koydum buraya, getirdim. Bir tane 1.8 ATC Zetor kaldı, bir de John Deere kaldı. Onları da buraya getirmedim. Onun haricinde bu şekilde abi. Şöyle bir SS'imizi de alalım. Şurada küçük bir tane yıkama istasyonu kurdum. Burada da artık traktörleri yıkarız tekrardan. İkinci yıkama istasyonumuz oldu o da. Bu da bu şekilde, yani hepsini tek seferde yapamadım. Çünkü bu tarz şeyler bir tık daha nasıl desem şey istiyor. Para istiyor. O yüzden zamanla yapılabilecek şeyler. Çünkü ben şimdi John Deere yapacağım. Tekrardan yüksek miktarda para olacak. Ha, iş biçer duvarları falan geldiği zaman yine para olacak. O yüzden ekim makineleri apayrı bir masraf zaten. Ondan dolayı bu tarz şeyler zamanla olacak. Sadece bunu da şöyle bir videolamayı istedim. Kendim yoksa koruyacaktım abi. Ondan dolayı kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.